Bol çiçekli günlerden merhabalar sevgili çiçek sever takipçilerim. Bugünkü evinizin misafiri kalonşalarım. Kalonşalarımız malum Mart'ın sonundayız. Nisan ayına girmek üzereyiz. Ve bir kış boyunca beni hiçbir zaman çiçeksiz bırakmayan kalonşalarımla bugün neler yapacağız arkadaşlar? Kalonşalarımıza hangi uygulamalar yapacağız? Sizlerle kısa bir video olarak çekmek istedim. Evet sevgili çiçek sever takipçilerim. Gördüğünüz gibi bunlar benim bir kış boyunca açmış olan kalonşalarım. Şöyle görebilirsiniz. Hala tomurcuk vereceğim diye uğraşıyor. Bir yandan solan çiçekleri, bir yandan şöyle göstereyim, tomurcuk vermek için çabalıyor. Şimdi biz bu tomurcukları büyütsün, daha da verimli hale getirsin diye budama işlemi yapacağız. Kalonşalarımıza şöyle çürüyen, kuruyan yerlerini bir makas yardımıyla budayacağız. Çok şükür arkadaşlar, binlerce şükür hastalık olmadan bu seneyi atlattık kalonşalarımızda. Haftada uygulamış olduğum e, kür sayesinde. Kürümüzün içinde ne vardı arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Kürümüzün içinde sirke, şeker, bir yemek kaşığı bulaşık deterjanı vardı. Ben bu kürü sürekli yaptım evimde. Haftada bir kere de kalonşalarıma verdim arkadaşlar. Bu sayede ne bir unlu bit, ne bir böceklenme, ne de bir hastalık oldu çok şükür. Sizlere de gerçekten tavsiye ederim. Hani çiçeklerimizin solması gayet normal arkadaşlar. Çünkü bir kış boyunca bize çiçek vermeye devam etti. Hiç çiçeksiz bırakmadılar. Zaten önceki videolarımı da görürseniz, hani bakarsanız ileriye dönük sizler de göreceksinizdir. Böyle boğum boğum çiçekli hallerinde göreceksiniz. Hala bile en gözde çiçeğim benim diyor. Bir yandan gördüğünüz gibi çiçeklerini vermeye devam ediyor. Bir yandan da soluyor. Bugün bu solan çiçeklerimizi bir makas yardımıyla budayacağız arkadaşlar. Şöyle rengarenk şahane bir kalonşa masam benim bu arkadaşlar. Şöyle de sizlerle paylaşayım istedim. Evet, bu da nadir e, bulunan küpeli kalonşam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu geç e, açtı. Çok erken açmadı öbürleri gibi. Ve salkım salkım küpe çiçeklerinde vermeye devam ediyor. Şöyle kalonşamın yerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir masanın üzerinde şöyle kuytu bir yerde benim kalonşalarım. Yerini hani nasıl çiçek açıyor bizimkiler açmıyor diyenlere, kalonşa rüzgarlı havayı sevmiyor arkadaşlar. Ayaz havayı sevmiyor. Böyle kuytu yerde bol güneş ışığı alan, hani gün ışığını çok alan, hani günde dört beş saat güneş bunlar için yeterli. Bu bitkiler için yeterli.
Ve kuytu gördüğünüz gibi böyle ayaz, rüzgar görmeyen kuytu bir köşede bulunuyor. Bu şekilde baktığım için de erkenden çiçeklenip bir kış boyunca da çiçeklerini bize vermeye devam ediyor. Evet, şöyle e, buraya sığmayan kalonşalarım da var tabii ki de. Onların bulunduğu yere gideyim. Bakın burada hala çiçekli görebiliyoruz kalonşalarımızı. Bir de oradakileri görelim. Evet, bu da sarı kalonşam arkadaşlar. Sarı, böyle sarı şeklinde çok güzel bir şekilde açtı. Geç açtı arkadaşlar bu. Cinsinden e, zannedersem. Bunlar beyaz kalonşalarımdı. Malum artık soldular. Pembe kalonşam soldu. Kırmızı kalonşam soldu. Hani bunlar e, daha önce gördüğünüz gibi budamış, ben erken solanı budamıştım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dibinden tekrardan kalonşa tomurcuk verdi ve çiçek açmaya başladı. Budama işleminin önemi arkadaşlar. Hani tekrardan çiçeklensin istiyorsanız da bu şekilde budadıktan sonra altlarından tekrardan tomurcuk almaya başlıyorsunuz. Evet, şöyle de göstereyim. Bu da budama işleminden sonra çıkan bir kalonşam arkadaşlar. Evet. Şimdi kalonşalarımızı budayacağız arkadaşlar. Nasıl budayacağız? Şu hemen yaprağın üzerindeki yerden şöyle göstereyim. Yaprağın üzerindeki yerden bu şekilde kalonşalarımızı budayacağız arkadaşlar. Hani bu dal kısmını şöyle göstereyim. Budayacağız. Ben balkonumu, çiçeklerimi beriye çektim. Balkonumu temizleyeceğim. Çiçeklerimi tekrardan bakımlarını yaptıktan sonra bahar ayına hazırlayacağız. Bu şekilde bütün kalonşalarımızı budayacağız arkadaşlar. Güzel bir sulama yapacağız. Sularken de bir kür hazırlayacağım. O kürle birlikte tekrardan bakım, hatta ilaç da vermek istiyorum arkadaşlar. Kalonşa artık havalar sıcaklaştı. Malum daha çabuk hastalanırlar. O yüzden hazırlamış olduğum, az önce göstermiş olduğum ilacı da vereceğim temizliğini yaptıktan sonra. Evet, ben bunları şimdi hepsini temizleyeyim. Daha sonra tekrardan görüşelim. Evet, budama işlemini bitirdim ben arkadaşlar. Kuruyan, çürüyen dallarını, çiçek dallarını hepsini temizledim. Yeni yeni tomurcuk gelsinler diye tekrardan bu şekilde hazırladım. Şimdi çiçeklerimizi sulama yapacağız arkadaşlar. Sulama işleminden sonra çiçeklerimize hazırlamış olduğumuz ilaç vereceğim arkadaşlar. Ki unlu bite, sıcak havalarda mantar hastalığına Unlu bite yakalanmasın diye. Sularken de arkadaşlar şöyle diplerinden sulamaya çalışacağım ki yapraklarına değmesin, yaprakları nemli kalmasın diye bu şekilde sulama işlemini de yapacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Balkon resmen bir katliam yerine dönüştü. Gördüğünüz gibi budadığım otlar, çiçekler hepsi buradalar. Buranda temizliğini yapıp artı sulamasını yapacağım. Daha sonra ilaçlama işlemini yapacağız. Evet, çiçeklerimizi şöyle bir hortum yardımıyla diplerinden diplerinden bu şekilde hepsini sulayacağız arkadaşlar. Suladıktan sonra da birlikte bir kür hazırlayacağız. Bitkilerimizi böceklerden daha iyi koruması için onu da diplerine vereceğiz çiçeklerimizin. Hem vitamin olacak bitkilerimize hem de zararlı böceklerden koruyacak. Şöyle sukulentimizi de sulayalım. Uzun zamandır sulamıyordum. Hazır hortumu açmışken onu da güzelce sulamak istiyorum. Şöyle hepsini çiçeklerimizin dibini önce ıslatıyoruz. Daha sonra kürümüzü yapacağız. Kürümüzde ne var arkadaşlar? Tarçın. Toz tarçın kullanacağız kürümüze. Evet, sulamayı durdurdum şimdi. Ve şöyle bir litre suyum var. bir bir buçuk litre suyum var arkadaşlar. Bir de toz tarçınım var. Bundan bir yemek kaşığı içine kap böyle katıp karıştıracağım. Ve çiçeklerimiz, bitkilerimiz hem şöyle bir yemek kaşığı arkadaşlar güzelce karıştıracağız. İyice birbirine karışması lazım. Biliyorsunuz ki tarçının kokusu böceklerimizi gelmesini engelliyor. Artı bir de bitkilerimize vitamin sağlıyor. Bu şekilde tüm bitkileriniz arkadaşlar, bir tek kalonşa değil, bütün bitkilerinize bu tarçın işlemini uygulayabilirsiniz. Ben şimdi güzelce karıştıracağım. Şöyle iyice birbirine geçsin istiyorum. Daha sonra kaşık yardımıyla arkadaşlar bitkilerime ikişer, üçer kaşık ikram edeceğim.
Toprağı nemlendirdim çünkü nemli bir toprakta verilmesi gerekiyor. Direkt toprağa verdiğiniz zaman olmaz. O yüzden önceden sulama işlemi yaptım. Şöyle zaten bir on dakika kadar iyice dibindeki sular da çıkar. Ben de o şekilde tarçınımızı bitkilerimize ikram ederim. Evet, tarçınlı suyumuz bu şekilde hazır. Şimdi kaşık yardımıyla bütün çiçeklerime ikram edeceğim. Dediğim gibi hem böceklenmesini engelleyecek hem de bitkilerimizin köklerine çok iyi gelecek bir kür bu arkadaşlar. Bütün çiçeklerimize de bu şekilde iki üç yemek kaşığı ikram edelim. Bu şekilde ben hepsine vereceğim. Daha sonraki işlemde görüşürüz. Evet, sulama işlemini yaptık, temizliklerini yaptık, budamalarını yaptık. Artı tarçınlı suyumuzu verdik. Şimdi benim sürekli hazırlamış olduğum videomun başında da söylediğim ilacımızdan kalonşalarımıza şöyle kök kısımlarına, yapraklarına iyice gelecek şekilde bütün hepsine veriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bahar ayındayız ve havalar gayet ısınmaya başladı. O halde bile benim kalonşalarım maşallah maşallah hani hastalığa yakalanmadı çok şükür. İnşallah bundan sonra da yakalanmaz. Evet, bu şekilde bütün kalonşalarıma hepsine, yani bütün çiçeklerime vereceğim aslında arkadaşlar. Bugün balkonumuzu temizledik, çiçeklerimizi budadık. Şöyle hepsine bu ilacı vermek istiyorum. Hani bir tek kalonşa da değil, bütün bitkilerime vereceğim şu an. Evet, buradaki kalonşalarıma da veriyorum. Bütün yapraklarına gelecek şekilde püskürtüyorum ve kalonşa bakımlarımızı da, bahar bakımlarımızı da bu şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Sizlerle bugün balkonumu hem düzene soktum, hem şöyle çiçeklerimizin bakımlarını yaptık, hem de budama işlemlerini yaptık arkadaşlar. Sardunyalarım açmaya başladılar gördüğünüz gibi. Yaz aylarında da bunlar balkonumuzu süsleyecek. Kışın kalonşalar çiçek açtı, onlar süsledi. Şöyle bunlar da Kolyoslarımız, yaprak güzellerimiz. Bunları da budama işlemini göstermiştik. Hatta şöyle kovaya da ıslattım çoğaltmak için. Kolyoslarımız da şöyle görün arkadaşlar. Kendini toparlamaya başladı. Bu da sardunyamız. Sardunyamız da çok güzel bir şekilde açmaya devam ediyor. Evet sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle yaprak güzellerimizi gösterdim. Kalonşalarımızı budadık, ilaçladık, vitamin verdik. Yani anlayacağınız bayağı bir işlemden geçirdik. Bahar bakımlarını yaptık. Artık yazın kendini dinlenmeye çekecek kalonşalarımız. Uykuya yatacak gibi bir şey arkadaşlar. Kışa kendilerini bomba gibi hazırlayacaklar. Evet sevgili takipçilerim. Bugünlük de sizlere bunları anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Sizler için de yeni çiçekli günlerde tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.